Selamlar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim ya. Bu aralar iyiyim, mutluyum, huzurluyum. Allah'ım bozmasın. Amin. Bugünkü konumuz nedir efendim? Giriş yapalım bakalım. Bugünkü konumuz bir şeylerden keyif almak. O anda durabilmek nasıl oluyor? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Dertleşeceğiz. Konuşacağız. Bakalım bakalım. Pazar günü ben ailem dışarı çıkacaksam cumartesi akşamından bana böyle kombin telaşları geliyor. Böyle bir heyecanlanıyorum. Hani yarın ne yapacağız, yarın ne edeceğiz gibi böyle heyecanlanıyorum. Bu anlar beni çok dinç tutuyor bu arada. Hani mesela okula gideceğim zaman da kombin düşünüyorum ya bir gün önceden. Dinç hissettiriyor bana. Ya heyecanlı oluyorum yani. Bir şeyler hakkında heyecan duyabilmek bence çok önemli. Bunu siz de yapın yani. Küçücük bir şey. Kombin düşünmek. Yarın ne giyeceğim? Yani bunu düşünmek bile insanın kafasında bir heyecan, bir kelebeklenme yaratıyor. Neden bunları bahsediyorum? Giriyoruz konuya. Ertesi gün dışarı çıkacağımız zaman o anda neler yapacağımızı, nasıl fotoğraflar çekileceğimi, nasıl poz vereceğimi, hani kafamdaki düşünceleri tartıyorum. Bunları düşündükçe zaten o anlar kendiliğinden güzelleşiyor. Her şey ters gitse dahi, yani fotoğraf çekemeseniz, güzel gezemeseniz, hani kavga gürültülü bir şekilde gitseniz bile o anki heyecan size yetiyor. Ben bugün zaten çok heyecanlanmıştım diyorsunuz. Ve o an kendiliğinden güzelleşiyor. Her şey mahvolabilir, kavga gürültü olabilir, arabaya bir şey olabilir, gidemezsiniz, bir şeyler olur. Ama bunları düşünmek istemiyorum ben mesela o anda. Zaten olan şeyler oluyor. Kapınızı bir şekilde çalıyor kötü şeyler. O yüzden kötü şeyleri düşünerek zaman kaybetmeyin diyorum. Daha güzel şeyleri düşünerek kendimi mutlu etmek varken kötü şeyleri düşünmüyorum açıkçası. Hava o gün kötü mü? Gri bulutlarla çevrili, yağmurlar yağıyor, şimşekler çakıyor ve siz hiçbir şey yapmak istemiyor musunuz? Yapmayın. Bomboş durun. Yani yapmak istemiyorsanız yapmayın. Hani bir şeyler hakkında zorunlu hissetmeyin kendinizi. Onun dışında mesela hava gri bulutlarla çevriliyse depresif bir gün yaşa. O gün senin depresif bir günün olsun. Sonra da neden bugün depresif oldum diye kendini üzme. Gerek yok. O gün ben depresif olmak istedim ve depresif oldum. İçimden geldiği gibi. Onun dışında hava güneşli mi? Sıcaklığı hisset. Yani o sıcaklık sana değsin. Tamam çok sıcak hissettim. Güneş bana çok sıcak geldi ve terlemeye başladım derseniz de bir gölgeye geçin. Sakinleşin. Yani gölgenin o serinliğini, huzurunu hissedin kendinizde. Keyif almak bu. Küçücük anları anlayabilmek. Sıcaktan terledikten sonra o gölgeye geçiyorsunuz ya. O gölgeye geçtiğinizdeki hafif böyle bir serinlik geliyor. Hafif böyle bir gölgenin size bir serinliği geliyor. O an, yani bütün bu olaylardan bahsettiğim şey o an aslında. Küçücük şey sizi mutlu ediyor. Gerçekten mutlu ediyor ya. Hani ben bunları yapıyorum ama o andan da keyif alamıyorum diyorsanız da Benim size söyleyebileceğim tek şey demlenmeyi bileceksiniz. Kendine zaman ayıracaksın. Hiçbir şeyden mutlu olamıyor musun? Kendine zaman ayıracaksın. Sakinleşeceksin. Kötü şeyleri geride bırakacaksın. Onlar arkada kalacak. Sen iyi şeylere odaklanacaksın. Ya sürekli kötü şeylere odaklanırsak hayat nasıl geçecek? Bana bunu açıklar mısınız ya? Hayat geçmez. O gün o bana bunu yapmıştı. Ben bugün o gün onu yapmıştım da o bana bunu yapmıştım da şu şunu yapmıştım da bunu neden yaptı da. Ben mesela bunun işin içinden çıkamıyordum bir zamanlar yani böyle ay onu neden yaptım, ay yanlış bir şey mi yaptım diye sürekli tekrar ederdim. Yok. Gerek yok. Gerekirse yanlış şeyler yap. Hatalar yap. Ama öğren. Öğrendikten sonra okey, sorun yok. Kötü şeyler olacak, yanlış şeyler yapacaksınız, hatalar yapacaksınız ama telafi edeceksiniz. Hayat bu, sürekli ay ben bunu neden yaptım da o neden bunu yaptı diye düşünmeyin. Kötü şeyleri geride bırakın. Küçücük bir şey olsa, çok büyük bir şey olsa geride bırakın. Arkanızda kalsın. Sizin yolunuz burası. Buraya doğru yol alın. Bir çayı mesela neden demlenmeden içemezsiniz? Kendiniz de öyle düşüneceksiniz. Sakinleşmeden zirveye çıkamazsın. Önce sakinleşeceksin, demleneceksin, sonra zirveye çıkacaksın. Kendine zaman ver. Bir zaman gelecek, herkesi olduğu gibi kabul edeceksin. Herkes yerinde duracak. Sabrını koruyacaksın. Kimseyi umursamadığın bir zaman dilimi gelecek. Demlenmeyi bilirsen, sakinliğini korursan hiç kimseyi umursamadığın bir devreye gireceksin. Emin ol. Aynanın önüne geç. Bak şurada bir ayna var. Onun önüne geç. Kendine bir bak. Kendi yansımana bir bak. Bu zamana kadar ben neler yaptım, neler başardım. Ya komik gelebilir ama öyle. Kendi yansımana bakmak zorundasın. Ya sürekli olmaz. Keyif alacaksın ya hayattan. Bir gün kötü şeyler yaşayacaksın, bir gün iyi şeyler yaşayacaksın. İyi şeyleri böyle yani boş boş durmak hoşuna gitmiyor mu? Sürekli meşgul olacaksın. Anca o an hayat keyif alabilirsin. Ben mesela birkaç gün önce çok yoruldum. Sürekli meşguldüm. Yatmak istedim biliyor musunuz? Sadece uyumak istedim. Çünkü çok yorulmuştum. Sadece uyumak istedim ve uyudum. Yani ben uyumayı çok seven birisi değilim normalde. Ama uyudum. Ve hani o uyuma böyle kalkınca rahatlamış hissettim yani. Normalde kızardım kendime uyuyunca. Uf, neden o Elif uyudun? Başka şeyler yapabilirdin onun yerine falan gibi sen kendime yüklenirdim. Ama gerek yok. O gün ben uyumak istedim ve uyudum. İçimden geldiği gibi. Patron sensin. Sen bir şeylerden keyif almak istiyorsan, düşüncelerinden kurtulmak istiyorsan kendi hayatının patronu sensin. Başrolü sensin. Ona göre yol al.
Sensin ya, sensin. Kendini bir kabul et. Hayatın patronu sensin. Müzik takıyorsun böyle kendini böyle havalı şey gibi zannediyorsun. Olsun ya sen, olsun, havalısın yani, anladın mı? Sen kendi hayatının patronusun. Bunu bir kabul et. Bu hayatı kendi içinde sen yönetiyorsun. Yani mesela arkadaşlarınızın hadi dışarı çıkalım demesini mi bekliyorsunuz? Beklemeyin. Beklemeyin ya. Hani bir şeylerden keyif al. Ben bugün bir şeylerden keyif almak istiyorum diyorsanız eğer keyif alacaksınız. Birilerinden bir mesaj mı bekliyorsunuz? Gelmez. Bak hep beklediğimiz anlarda beklediğimiz şeyler olmaz. Beklemediğimiz anlarda olur. O yüzden kimseden bir şey beklemeyeceksin. Bekliyorsan oho daha çok beklersin. Kimseden minnet beklemeyeceksin. Yani hadi gel dışarı çıkalım. Kimseden demesini beklemeyeceksin. Sen kalkıp çık. Dolaş. Keyif al. Hava bugün güneşli. Ben koşuya gideceğim mesela. Hiç içimden gelmiyordu bugün koşuya gitmek. Bütün haftanın yorgunluğu üzerimdeydi. Ama ne yapacağım? Gideceğim, koşuya gideceğim. Çünkü ben o koşuya gittiğimde mutlu hissedeceğim kendimi. Eğer gitmezsem uyuyacağım burada. Diyeceğim ki sonra, Elif sen ne yaptın diyeceğim. Hani ne yaptın? Niye uyudun? Hayatının bir zamanını sen niye uyuyarak geçirdin? Kalkıp koş, yorul. Yorul yani. En azından ben bugün bir şey yaptım de. Kendim için bir şey yaptım. Ya benim hayatımın amacı bu, biliyor musunuz? Yani keyif almak benim için ben bugün bir şey yaptım mı, yapmadım mı sorusu. Yapmadım diyorsam böyle kendimi böyle bir kötü hissediyorum. Yaptım diyorsam gurur duyuyorum. Siz de öyle olun. Beklemeyip harekete geçeceksiniz. Ben hayattan keyif alamıyorum da. Ya bak ben çok şaşırıyorum biliyor musunuz? Diyorlar ya hani benim birkaç böyle tanıdığım vardı. Şey diyorlardı hani ben hayattan keyif alamıyorum. Nasıl alacağım? Evde boş boş oturuyorum. Birilerinden bir şey bekliyorum. Yok. Olmaz yani, birilerinden bir şey bekleyerek hayat geçmez. Tamam, sürekli şu an size yazanlar vardır. Sizinle ilgilenenler vardır. Ama bir zaman dilimi gelecek, kimse sizinle ilgilenmeyecek. Bak kimse ilgilenmeyecek. Sadece tek başınıza kalacaksınız. O zaman ne halt yiyeceksiniz? O zaman ne halt yiyeceksiniz kimse olmadığında? Hiç. Hiçbir şey. Hayattan keyif almak ne biliyor musunuz? Bazen rüzgar saçını dağıtacak. Sinirim bozulacak. Ya ben o kadar fön çektim ama saçım dağıldı diyeceksiniz. Bazen yağmur yüzünüzü ıslatacak. Ay ben bu kadar makyaj yaptım ama gitti diyeceksiniz. <laughs> Ama o andan sonra diyeceksiniz ki yağmur yağsın ya, makyajım gitsin ya, saçım bozulsun ya. Ben öyleyim ya. Cidden bakın ben öyleyim. Böyle bir konuşuyorum ama hani Ben mesela yağmur yağınca ay ya saçım bozuldu falan diyen tiplerdenim. Ama sonra diyorum ki ıslatsın ya, bozsun ya. Ne olacak? Ne olacak? Bugün de fotoğrafımı yağmurlu saçlarım ıslak bir şekilde çekilirim. Ne olacak yani? Ne kaybederim ki? Ne kaybederim? Mutlu olmak varken niye ağlayayım, üzüleyim, konuşayım? Yok, sıfır. Sürekli konuşursam elde var sıfır, sıfır, sıfır. O yüzden değmez yani. Siz kendinizi kurtarın, keyif alın. Rüzgar saçınızı dağıtsın. Birileri kalbinizi kırsın. Bak gülmeyin. Kalbinizi kıracak. Kalbiniz, yani doğduğunuzdan beri kalbiniz böyle bir şekilde gitmiyor ki. Bir gün birileri kıracak yani. Hiç gülmeyin. Gülmeyin yani. Kıracak. Eninde sonunda kıracak. Bir şekilde. En küçük bir şeyle. Ya da en büyük şeyle kıracaklar. Ama sen o kırdıkları kalbi kendi başına tekrardan tamir edeceksin. Saçını toplayacaksın. Şemsiyeni açacaksın. Kalbini kapatacaksın. Hepsi bu. Ve yoluna bakacaksın. Ve o kırık kalbi sen kendi başına onaracaksın. Keyif alarak. Var ya, siz hayatta keyifli olduğunuz müddetçe herkes size iyi gelecek. Herkes enerjinizi çok sevecek. Öyle oluyor. Tescilli. <laughs> Gerçekten öyle oluyor. Bir de şöyle bir konu var. Her zaman betona bakarsanız streslenirsiniz. Yani düşüncelere açık olmazsınız. Sürekli beton, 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 beton. Ya da telefon, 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 telefon. Sürekli streslenirsiniz. Yani kafanız, düşünceniz değişmez. Doğayla iç içe olmanız gerekiyor. Çıkacaksınız güneşi, sadece bir deniz kenarına gidip bir sahilde oturacaksınız mesela. Sadece bunu yapacaksınız. Kafanız dinç tutmanız lazım. Ben söylüyorum öyle hani keyif almanız lazım şöyle böyle ama bunları yapmazsanız zaten keyif alamazsınız. Hani doğayla iç içe olacaksınız, yeşillik göreceksiniz, gözünüz gönlünüz açılacak. Çimlere ayaklarınız çıplak basıp enerji alacaksınız. Bak buna birçok kişi inanmaz mesela, enerji almaya. Alınıyor bu arada. <laughs> Gerçekten alınıyor. Yapın bunları. Keyif almak istiyorsanız. Yani bugünün konusu zaten bu, keyif almak. Alın ya. Keyif alarak yapın bir şeyleri yani. Betona bakmaktan gittikçe sertleşiyoruz. Düşüncelerimiz bakımından her konuda sertleşiyoruz. İnsan doğayla iç içe olduğu zaman esniyor. Kafa olarak, vücut olarak, düşünce yapısı olarak, bakış açısı olarak esniyoruz. Doğaya bakın, zihniniz açılsın. Gerçekten öyle açılıyor ama. Ya benim mesela bu kadar bir şeylerden keyif almam, enerjik olmamın sebebi bence doğadır yani. Hani çünkü sürekli kendimi atıyorum. Bir şeylere atıyorum yani. Arabada müzik dinlerken annemler diyor ki Elif niye bu kadar enerjiksin? Anne diyorum niye olmayayım? Hani müzik açık. Sevdiğim müziği istediğim gibi açıyorum, dinliyorum. O müzikle dans ediyorum.
Bu. Hayattan keyif almak bu. Müzik açıp oynamak, gün batımı seyretmek, dalgalara bakmak. Bu. Ben neden böyleyim? Bu yüzden. Neden enerjiyim? Bu yüzden. Bir şeyler hep iç içeyim. Heyecanım var. Siz de böyle olun ya. Lütfen. Bye. Bakış açımızı değiştirmediğimiz her geçen gün kendimizi kaybediyoruz. Bir şeylere bakın, görün, ilgilenin. Betona bakıp kalıplaşmış şeyleri görmek mi mantıklı olan? Yoksa bir denize bakıp kendinizi düşünceler okyanusunda kaybetmek ya da aramak mı? Bunu bir sorun kendinize. Kendiniz cevabı bulacaksınız zaten. Keyif almayı da bileceksiniz. Bir zaman dilimi gelecek. Belki o anları hiç bulamayacaksınız. Değerinizi bilin. Bu saadetlerin tadını çıkarın. Keyif almak bu. Bugünün konusu da keyif almaktı. Umarım içinizde böyle bir kıpırtılar, bir heyecanlar olmuştur. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Keyif almışsınızdır. Kocaman kocaman öpüyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Lütfen. Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Ya da TikTok hesabımdan da takip edebilirsiniz. Çok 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 öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bye.